Cumhuriyet bize ne yaptı? Cumhuriyet bize ne yaptı? Ne yapmadı ki? Müslümanların, hani Müslüman normalde Müslüman olan bir kişinin kulluk, kulluk vazifesini, vazifesi anlayışını, dirliği, birliği, İslam anlayışını, İslam kardeşliğini, İslam yardımlaşmasını kökünü kazıdı. Hilafeti kaldırdı. Cumhuriyet bize ne yaptı? Cumhuriyetin kurulma yıllarında açıklığı, hani böyle giyimi, kuşamı, açıklığı medenilikle özdeştirdiler. Hani ileri ileri devletler seviyesine gideceklerini öyle zannettiler. Ee, ilk kuranlar, Cumhuriyeti kuranlar, Ermeniler, Yahudi tohumları, Ermeni tohumları, Rum tohumları ne oldu? Burjuva oldu. Onlar ön planda oldu. Tabii bunlar da Ahmet, Mehmet, bilmem ne oğlu, Kadıoğlu, Şakiroğlu, <laughs> hani Şakir sabunları gibi. Yahudi sabunu adı Şakir. Yani ne oldu? Bizi bastırılmış bir halk oldu Müslümanlar. Ha, yetmedi. Cumhuriyetle beraber ne oldu? Yetmedi. Dini elinden, örfü adeti elinden alındı. Dini elinden alındı. Yetmedi, Cumhuriyet bunu da yaptı. Ha, Cumhuriyet mi yaptı? Yok. Cumhuriyet anlayışında olanlar yaptı. Cumhuriyet bu mu, böyle mi? Yok, öyle bir şey yok. Cumhuriyet bize ne yaptı diyoruz şu ana kadar. Yani ne oldu? Dinini elinden aldı. Bastırılmış bir halk haline geldi Müslümanlar. Şeyin e, Cumhuriyet bu halkın devletini devletini ne yaptı? Zaten başındakiler işte diyor ya bilmem ne Kadıoğlu, bilmem ne oğlu, Ermeni tohumları, Rum tohumları, bilmem ne tohumları başımızda fink attılar. Türkiye Cumhuriyeti'nin Yavşağı yaptılar Avrupa Birliği'nin. Amerika'nın yavşağı yaptılar. Bu oldu yani. Ufak piresi oldu yani. Eyaleti olmaya çalışıyordu. Amerika, Amerika'nın ufak eyaletiyiz diye övünülürdü bir ara biz. Neyini yani, neyini? Hani İslami izzet, İslami şeref. Yani Müslümanın bu olması lazım. Ne olursa olsun. Şu olmasın, bu olmasın. İslami kimlik, örf, anane, dini, İslam kardeşliği, İslam yardımlaşması olması lazım. Şimdi bizi bir uçurumun kenarına getirdi bu cumhuriyet. Nasıl bir uçurumun? Ahlaki bir uçurumun tam kenarındayız. Ahlaki bir uçurumun. Ne yaptı? Yani her türlü yayını, ha yayın yasak mı? Yok, yasak olmasın. Bu ahlak verilmedi. Bu ahlak verilmedi. İslam'a ahlak verilmedi. Sanki al benim çocukluğumda Allah demeye korkuyordu millet. Tanrı diyorlardı. Ya Allah, yani sen bu alemi yaratan Allah'ı konuşmaktan az, az, aziyet duyar halde idin. Yani bir cumhuriyet çocuğu olarak sizler, beni dinleyenler, belki ufaksınız, yeni nesil olabilirsiniz. Yaş elli iki, benim gençliğimde, benim ergenlik çağımda yani Allah demeye utanıyordu millet. Yani Tanrı, Tanrı. Yani hep de silememişler. Bir, bir, bir hükümran var yani. Bir yaratan var kardeşim ya. Hani burada geçireceğimiz süre belli. Yani şu an kaç yaşındayız? elli yaşındayız. elli yaşında, elli yaşından elli sene daha yaşar mıyız? Yok, garanti veririm ben yaşayamayız. Ha, Allah bilir. E yaşasak ne olur? Yani yüz daha koysan üstüne ne olur? Bitecek süre ne? Bitecek süre hani sonsuzluğun karşısında hiç değildir. Bitecek bir süre. Sayı ne kadar büyük olursa olsun, telaffuz edilemeyecek derecede bir sayı olursa olsun, onun yüz misli, katrilyon misli de olsa sonsuzluk çizgisinde bir noktayla ifade edilemez ya. Biz bu aleme gelmemizdeki gaye hikmet bizden silindi. Müslümanlardan silindi. Hani ne için? Variyet için. Ya alimler, hani şimdi şu anda Müslümanların başındaki alimler canhıraş dünyalık toplama arzusunda, talebinde, yaşayış talebindeyken ha sohbet veriyor zaten. O zaten başka ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yani ee, Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. E işte sizin de satma şekliniz o kardeşim. İsmail Hünerlice diyecek ki ya ben işte şurada Ünalan'a gidiyorum, sohbet veriyorum. Şurada yapıyorum, şunu yapıyorum, şurada bunu yapıyorum. O da bir makam, mevki yani. Orada biliyorsun sen işte şuraları yapın. Buradaki paralardan aktarıyorum size. İşte paralar yağıyor ya. Tabii bunlardan da bir şey nemalanma durumu olacak. Aslımıza gelelim. Asıl konu Cumhuriyet bize ne yaptı? Şu an Müslümanlar, Müslümanlar fark etmez. Müslüman olmasa da Hristiyan düşse bu duruma razı gelme durumumuz olmazdı bizim. Olamazdı. Olamazdı. Hani nerede diyor hani Türkiye Cumhuriyeti Tayyip Erdoğan nerede? Tayyip Erdoğan nerede diyor. Hani bunu da ne için yaptım? İlber Ortaylı diyor Cumhuriyet kutlanmadı. Sen Cumhuriyet'in kıyı köşesindeki burjuvaydın. Şimdi ancak bir kenardasın biraz şey abi hani birazcık yani o da milleti pop poplamak, millet de ne yaptığını bilmiyor ki. Gerçekten kılavuzlayacak insanlar yok. Gerçek dinini, dini anlatan insanlar şaşırmış. Yani e, üzüm üzüme bakarak, baka baka karar hesabı. Halk alimlerin aynası olmuş. Yani haram helal dinlememe safhasında, dünyayı had safhada arzulama safhasında insanlar. Yani ne bırakacağız? Hani bıraktığımızda ele geçen, ele geçen ne? Sıfır. Bıraktık. Ha evladımız yesin abi. Evladını da vesile oluyorsun. Dünyalık peşine. Yani dünyada nemalanma, dünyayı yaşayıp da ahireti unutması adına vesile oluyorsun evladına da. Ne olacak bu gidişat? Hani dedim ya, bir uçurumun kenarına gelmişiz. Alimler, bunun en büyük mümessili alimler. Alimler. Yani sen fetva veriyorsun ya. Şey, şey yapıyorsun, bir, bir Müslüman kimliğine gir lan mal herif. Hünerlice, Cübbeli, İsmail Ağa hocaları bir Müslüman kimliğine bürünün. Müslüman böyle bu kadar insanlar sizi e, kanaat önderi olarak görürken <laughs> cinsiyet değiştirme kanun olarak çıktı. S G K güvencesine alındı. Evladın var mı, erkek evladın? Kıza, kıza çevirsin mi? Çevirsin mi? Kız, kıza çevirsinler mi? He?
Şerefsiz. Kız evladını erkeğe çevirsinler mi? Hormonlar, şunlar bunlar. Bütün malzemeler ve ameliyat S G K güvencesi altında. Haberin olsun Hünerlice. Soyuna sopuna bildir. Ha, fetva veriyorsunuz ya. Desene biz dinimizi verdik, fetva versek ne olur? <laughs> Adi oğlu adiler.